Elde de yapabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Bu şekilde. Böyle bırakıyoruz bunu.
Evet. Gayet.
Almadığını düşündüğümüz yerleri daha sonra mesela şurayı şöyle almamış. Onları da şöyle el ya da fırça yardımıyla.
Bu tarafta yok sanırım.
Hı. En son zaten fırça yardımıyla şey yapabilirsin.
Hı hı.
Renkli boya koyup karıştırıp onu da sürerek şeye dökerek böyle bir renkli sır, hafif bir renkli sır kullandığımızda oldu. Pigmentleri kullanmadan tabii, boyalarla. Evet, alalım mı seni? Bunun içerisine bir şey koymayacaktın değil mi? Koymayı düşünüyorsan. Orayı şöyle açalım. Şöyle.
O çok küçük galiba. Şurada şeyler var hocam.
Evet, çok ince kaldı. Heh, bunlar iyi, süper.
Ama içine tabii yapamıyoruz. İçini sırlayamıyoruz.
Bunun içini sırlanmasına gerek yok ki.
Gerek yok.
Eğer daha geniş ağızlıysa o zaman gerekiyor da buna hiç gerek yok.
Hı hı.
Şu kenardan elim değiyor. Şuradan şöyle tutarak şu altına, aynen.
Ha, şuralarda. Ay.
Zaten daha sonra oraları hep temizleyeceksin.
Hı hı.
Şuraya da şöyle bir dokunalım.
Şurada da var.
Lazım. Bir gün kuruması gerekiyor bunun. Sırrı çekmesi lazım.
Hı hı.
Ondan sonra altını o şeye refraktörlere değecek olan yerlerin temizlenmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Ondan sonra şey yapabilirsin, koyabilirsin.
Evet. Nemli süngerle temizliyoruz değil mi?
Aha, aynen.
Altında. Hı hı. Şimdi de tabağa yapıyoruz.
Dik objeyi gördük.
Aslında ben bunu genelde hep elimle çeviriyorum da.
Ha, yardımcı olayım mı?
Ya da dik derin şeyin içerisine şu şekilde koyuyoruz da.
Şunlara koysak, ha, ama onlar küçük.
Şimdi önce yok. Önce burayı yapıp sonra o tarafı mı yapsam? Hayır. Evet. <laughs> Düşünüyorum.
Evde elimde geçmiş seneler bayağı eski çini bisküvileri var. Fakat şeyleri, astarları geçmiş gibi. Onları tekrar astarlayabilir miyiz? Hani bir pişirimi yapılmış.
Fırına girmeden, pişirilmeden astarlandığı için tutar mı? Tutmaz.
Ha, denemek lazım.
Denemek lazım.
Hı hı.
Yani
Çevire çevire.
ortasında birikmemesi için sürekli böyle gezdirmek lazım.
Evet, sonuçta şey hiç akmayacak noktaya gelene kadar çekmesini bekliyoruz, değil mi böyle?
Evet.
Hı hı.
Aksi takdirde tamamen ortada birleşiyor.
Evet.
Burada bir yoğunluk oluşuyor.
Selülozu kıvam vermesi için mi ekliyoruz sıra?
Hem kıvam hem yumuşatıyor şeyi, sırrı.
Hı hı.
Kullanımı daha kolaylaştırıyor.
Hı hı.
Ha, biz bir ara selülozu kullanmadan da hatta toz halinde denemiştik.
Evet.
Sonuç aldık mı aldık.
Hı hı. O zaman gliserin de denenebilir mi?
Yok, onların hepsini bir denedik. Yani birçok deneyen insan var ama biz çok memnun olmadık açıkçası. Yani geleneksel daha mantıklı.
Hı hı. Evet.
Evet. Şimdi
Çeviriyoruz.
denge sağlamamız lazım.
Ay, yanlış yapmışım.
Ellerimizin değdiği yerleri şöyle bir bakalım. Yok. Tamam. Zaten ellerimde şeydi, sırlıydı. Evet.
Evet, bunu burada bile bırakabiliriz.
Şimdi bu kurudu. Tabii şimdi şöyle bir şey. Bu kuruduktan sonra tabii çekmesi lazım. Bir gün beklemesi gerekiyor. Şimdi mesela bu daha ıslak. Şuraya baktığın zaman yavaş yavaş toparlamaya başladı. İyice kuruduğu zaman bembeyaz oluyor.
Evet.
Alttaki deseni göstermiyor. Şimdi bittikten sonra şu gözenekler falan var.
Evet.
Yaklaşır mısın? Şu gözenekler oluşuyor mesela.
Evet.
Elini şöyle sürerek, şuradaki şu fazlalıklar, elini hafifçe şöyle sürerek onları yumuşatabiliyorsun.
Evet. Evet.
Arka tarafta da yine aynı şekilde, burada da yine aynı şekilde. Ama bunun dediğim gibi bir gün beklemesi, kendini çekmesi lazım.
Evet. Evet. Şurada bazı gözenekler kendi kendine kapanıyorlar.
Ha?
Hatta ben
Ha evet, o sırasında hafifçe şey olabilir, kapanabilir.
Hı hı.
Hatta üzerine şöyle minik bir şey de atabilirsin. Şu şekilde mesela şurada bir açıklık var. Atabilirsin. Ya da ısrarla almıyor mesela.
Evet.
İyice kuruduktan ve çektikten sonra şöyle elinle hafifçe şey yaptığın zaman, yumuşattığın zaman da kapanır oralar.
Hı hı. Zaten şunlar mesela, ben tabii ki bunları elimle düzelteceğim.
Hafifçe. Hı?
Evet, hafifçe düzelteceğim. Zaten bunlar fırında sır eridiği zaman bir dengeleme oluyor değil mi kendiliğinden?
Tabii tabii. Aynen. Aynen. Evet.
En son kuruduktan sonra altını nemli süngerle fırının rafına değecek noktalarını.
Reflektöre gelmeyecek şekilde mesela bunun altında şöyle bir şey var, ayak var. Bu ayağın şu iki tarafını da şöyle temizlemen lazım.
Evet.
Burası kalabilir, burası kalacak haliyle.
Hı hı.
Burası temizlenecek ki çünkü geldiği zaman fırına eğer oralar temizlenmezse olduğu gibi yapışır.
Evet.
Refraktör de çöpe gider, bu da çöpe gider.
İşte çöpe gider.
Temizlendiği zaman kesinlikle hiçbir şey olmaz. Karolarda da
Hı hı. Evet.
çekiyor zaten. Çektiği yerler yavaş yavaş belli. Karolarda da hem şu yanlar çünkü akar, hem de bu alt taraf komple temizleniyor.
Evet.
Ondan sonra reflektöre konuyor ki yapışmaması için. Yine dik objelerde deminki gösterdiğim gibi alt tarafının komple temizlenmesi lazım.
Hı hı. Evet.
Böyle girecek olan, üstüne gelecek olan her alanın temizlenmesi gerekiyor. Aksi takdirde ürün de çöpe gider, refraktör de çöpe gider.
Tamam.
Evet, şöyle koyalım.